Oh, YouTube. Oğlum tas, yaz tatilindeyiz. Sen anca yatıyorum YouTube'a bakalım. Bir dakika lan, yukarıdaki neydi? Ne diyor lan? Perili evde, bu perili evde yirmi dört saat kalana on milyon T L ödül. Yalandır ya. Konumu var mı? Alo Duru, ne yapıyorsun Berat? Ee, bir şey diyeceğim de ben YouTube'da bir şey gördüm şimdi. Diyor ki bu perili evde yirmi dört saat kalana on milyon T L ödül. Geliyorsunuz değil mi? Ben çantaları hazırlarım. Siz boş verin. Bütün önemlileri alırım. Ee, bu Duru sakın kesinlikle ama kesinlikle parfüm almıyorsun. Hadi bay bay. Sonunda geldik de. Oğlum bura fazla karanlık ama. Ne diyor? Dikkat perili evdir, girim, girmeyiniz. Oğlum zaten bildiğimiz için giriyoruz perili ev olduğunu ya. Tövbe ya. Geldik ya. Bu ne lan? Kaan sorma ayıptır da o kafandaki kas ne? Bu ne ya? Oh! <laughs> Ne? Ha şu.
Şey mi dostum?
Biri cama, kafama cam fırlatırsa diye ya, korunmak için. Ne? Ha, şu kas mı? Oley! Öf, ne mızmızlandınız ya. Ya hadi içeri geçelim bir dakika ya. Ama söylemeden önce, geçmeden önce. Tokan güzeldi. Bak güzel güzel ya. Bak yalan söylemeyin ya. Tamam hadi geçelim. Bana korona bulaştırmazsın değil mi lan? Hmm, sanırım Duru bayılmış olabilir. Üf, Duru sen de bir tane şeyden korkuyorsun örümcekten ya. Bu bizim akşam yemeğimiz oğlum, akşam yemeğimiz. Yemek getirmeyi unuttum da. Nerede bu? Heh, hangisini? İkisiyle de kesmeye çalış. Akşam yemeğimiz hayırlı olsun. Bir şey diyeceğim de biz Çin değiliz ki yarasa yiyelim. Böyle uyuyor mu lan bu? Kesin yine. Şu örümceği yerim ama akşam yemeğinde. Bunu yemem, bu pisliği şu. Oo, akşam yemeğimiz hayırlı olsun.
Kanka, ee, Kaan bir şey diyeceğim de sen orada ne yapıyorsun?
Akşam yemeğimi pişiriyorum kanka.
Ee, kanka bir haberin olsun, bıçaklarını da aldım belki şey görürüm diye. Şimdi burada tezgah var, yani mutfak var. Böyle kesinlikle benim için yapıldı. Ee, oha! Ben yaşadık ulan! Oha, üç tane ayran var mı? Yumurta var. Tamam dur bir tanesini içeyim şunu şurada dursun da. Şimdi ayran varsa pipet de olması gerekiyor inşallah. Şimdi burada çamaşır makinesi çalışıyor, ne alaka? Burada, burada, e, bu ne ya? Pipetsiz ayran mı içilir ya? Neyse. Tamam olsun, şimdi içelim. Ben niye ayaklarımda sürünüyorum ya? Ben gerizekalıyım ya.
Evet, kamera arkasını görüyorsunuz şu an. Ayran severiz. Ee, bir videoda ayran gördüysem keşke gör görmeseydim. Bilmiyordum ayran olduğunu da zaten. Bir anda çevirdim.
Aa, yanlış açtım. <laughs> Olsun böyle için.
Biraz videoyu böldük. Çok özür dileriz. Atlayabilirsiniz. Tabii
Ama kamera arkasını başka bir şekilde paylaşmayacak mıyız?
Ne alaka? Hayır. E, o yeri çektikten sonra hemen koyacağız tam bölüm onun yerine.
Çok hızlı.
Ama pipet olsaydı da iyi olurdu ya.
Ve bu arada bilerek orada pipetin olduğunu, olduğunu olmadığını bilmiyordum. Bilerek baktım. Doğaçlama çekildi o yer.
Çok çirkinim. Yok. Bu benim sayın editörüm. Arkadaşlar e, altta yorumlarda linkini bırakırım. Kedisi Mia'nın e, şeyine abone olursanız çok sevinir. Ben de sevinirim. O benim editörümün şeyi. Ke, e, kedisinin ismi Mia ama vlog çekiyor falan. Arkadaşlar size gerçek söylüyorum. Bir videosu için e, ben yorumda yazmıştım. Mia kıyafet beğenme videosu için bin yedi yüz lira harcadı. Yemin ederim bak. E, Temu diye bir uygulama var. Oradan biraz daha ucuza geliyor. Oradan aldık. Normalde bir şey yirmi T L'ye almıştı. seksen liraya yükselmiş. Bir video için. Ha, bir de on abonem var.
on, on iki. Ayıp oluyor. <laughs> Ya benim aslında başka bir kanalım var ama linkini bırakmak istemiyorum. Yüzümü asla göstermem. Bu bilgilendirme içindir. Kaan haberi yok şu an. Ee, Duru'nun tokasını değiştirdik. Beğendiyseniz yorumlara.
Bir de Kaan'ın kıyafetini.
Çünkü Kaan'ın kıyafeti daha güzel oldu.
Daha güzel oldu.
Ee, ve burada çok beklenmedik bir şekilde spoiler vereceğim.
Benim videom daha güzel.
Spoiler vereyim mi?
Hayır ya, eğlencesi kaçıyor. Ama siz boş verin. Duruyor birazdan kötü şeyler olabilir. Yeniden bayılabilir.
Ve başka bir şekilde daha çok şok olacaksınız.
Helal helal.
Neyse kapatalım ya.
Tek
Arkadaşlar burayı e, habersiz giremeyiz. Drone kullanmak zorundayız. Drone'la bakalım bence. Arkadaşlar drone ile e, drone ile bilgilendirme videosu gelirse e, gelmesi için arkadaşlar bu videoyu tam sizden yüz like istiyorum arkadaşlar. Zaten doksan abone mi neyiz? seksen altı aboneyiz şu an. Çok az kaldı yüze. yüz, yüz beğeni gelir ya. Lütfen artık çok uğraşıyoruz. Neyse korku işte. Evet, drone'u çalıştırdık. Susun.
Kaç kaç kaç.
Evet anne, bugün evde değil. Şey, sadece evde çekiliyor bence.
Tamam. Tamam. İzledik araları.
Dedeme biz anne gittiğinde hiçbir program çıkma, çıkmayıp biraz bir ay kalmak için bile kahvesini yapıyoruz.
Şimdi hemen girelim. Kimse yok içeride. Aradım kamerasıyla. Drone'u hemen kapatalım. Dediğim gibi yüz like gelirse.
Ay bu.
Arkadaşlar drone Zoom Pro çok güzel. Core bir drone. Acayip iyi. Kesinlikle bunu alın. Drone kendi ekseninde ters takla bile atabiliyor. Biraz şey yaptım ama. <laughs> Hemen drone'umuzu aldık. Çantamız nerede benim ya? Tamam, zaten içeride kimse olmadığı için rahatız. Girelim. Şimdi. Tamam ben bu aha. Aha telefon var. Vallahi de. Vallahi de. Yok la yalan da. Şifresini var telefon. Ne diyor? Şifre bir iki üç dört olmadı. Ee, on dört bir bir on on sekiz olsun. Aha açıldı oldu. Aha aç. Şarj altı ya sizin ben. Tamam. Şimdi Duru Berat siz de gelin oğlum, ne korkuyorsunuz işte. Drone'la da izledik, kimse yok. Buraya girmeyelim bence ya. Yok ya girmeyelim. Ee, ne lan? Ana balkabağı. Ne alaka lan? Balkabağı ne alaka? Abi hava sıcaktır geldik bura. Oğlum bu balkabağı. Ya. Ya of, ben durmuyorum, ne yapıyorum? Şurada terlik ya aman. Tamam hadi siz de gelin oğlum, ne korkuyorsunuz hadi ya. Ne? Ha, ne oldu bana ya? Tokam yerine. Ya bayıldım ya, tokam düşmüyor. Saçlarım bozulacak şimdi. Güzel olamayacağım. Hı. Geldim ya, geldim geldim. Oğlum bura karanlık. Bu ne? Aa, burada da bir şey var. Burada da bir şey var.
Ah, yine uyandım oğlum. Bu nasıl bir ev? Tövbe ya. Şuraya biraz yatsam mı acaba? Aa, kafam. Ya kim koydu bunu oraya? Ay, tokam da yok zaten. Güzelliğim de gitti. Saçım iyice dağıldı. Bu ne böyle? Bunu kim koydu buraya? Bunu buraya kim koydu? Oo. Ehe. Ama ne korktunuz ya. Yatın işte, alt üstü bir örümcek var şurada. Ne olabiliriz? Geceleri en fazla ısıtır. Lan televizyon var. Telefonumuz var. Daha ne istiyorsunuz? Dur televizyonu çalıştırayım da. Oh. Bir dakika, o ses neydi? Lan Kaan, ben korkmaya başladım. Oğlum hayalet ne alaka? Ee, bir şey diyeceğim de. Lan bu hayalet mi? Ama hayaletler beyaz çarşaf olmaz mı?
Sana ne be?
<laughs> Konuşuyorum. Hayaletler beyaz çarşaf olur mu? Niye çiçek yere? Tamam. Ha. Lan bu harbi hayalet lan. Dur lan. Ne yapıyor lan bu?
Oğlum benim burada olduğunu bilmiyor musun da geliyorsun buraya? Ne? Ne? on milyon liraya canını mı vereceksin?
Bana Aha terlik buldum.
Aa, annem misin be?
Ay!
Ne, ne, ne? Aa, acı. Aa.
Sen nasıl bir hayaletsin? Çık ortaya.
Armut dersem çık, karpuz dersem çıkma.
Armut.
Portakal. Na, ne, ne, ne. <laughs> Ben yapmadım bir şey. Beni kirayla tuttular. Ben de on milyon T L için geldim buraya. <laughs>
Ha?
Editörlükten kovacak beni arkadaşlar.
Sen mi kiraladın? Seni kim kiraladı? Seni kim kiraladı?
Ee, hayalet anne.
<laughs> Ee, arkadaşlar ben biraz korkmuş durumdayım. Kapatmak zorundayım. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Umarım Perili Evi beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda size şey vereyim ki o kadar like atın. Arkadaşlar yüz like atarsanız hem drone çekim videosu gelir hem de farklı e, Okulda kalma videosu gelecek arkadaşlar. Ona göre like, like'larınızı siz yağmurlayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyorum.